Anne ve babasını genç yaşta kaybeden Aliye, İstanbul'da Darülmuallimat'ı bitirdikten sonra Anadolu'ya geçer ve ismi verilmeyen bir kasabada öğretmenlik yapmaya başlar. Zengin, nüfuzlu ailelerin çocuklarıyla fakir ailelerin çocuklarına eşit bir şekilde davrandığı için ilk günlerde eşrafın tepkisini çeken Aliye, kendinden emin ve adil tutumu nedeniyle kısa sürede kasabanın büyük çoğunluğunun sevdiği ve saydığı biri haline gelir. Bu dönemde Yunan işgalinin başlaması, eşraf içinde Aliye'yi sevmeyen farklı kişiler için bir fırsat haline gelir. Dini kişisel çıkarları için kullanan Hacı Fettah ve Aliye'nin evlilik teklifini reddetmesini kaldıramayan Uzun Hüseyin Efendi, Yunan karargahına giderek kumandan Damyanos'a kasabanın kendilerini beklediğini, işbirliği yapmaya hazır olduğunu ifade eder. Tek şartları Kuvayi Milliye'yi destekleyen Aliye'nin Uzun Hüseyin Efendi ile evlendirilmesidir. Ancak Aliye, Kuvayi Milliye çetelerinden birinin başı olan yüzbaşı Tosun Bey ile nişanlanmıştır. Damyanos Yunan ordusu ile kasabaya girdiğinde Tosun yakalanana kadar Aliye'nin kimseyle evlendirilemeyeceğini söyler, ancak o da ilk görüşte bu kendine güvenen idealist kadına aşık olmuştur. Kısa sürede kasabadaki en güçlü adam haline gelen Damyanos, eşrafın da baskısıyla Aliye'nin yanında kaldığı ve babası yerine koyduğu Ömer Efendi'yi tutuklar. Yunan komutan Aliye kendisiyle evlenmeyi kabul etmediği takdirde Ömer Efendi'nin idam edileceğini söyler. Ancak Aliye'nin bu durumda intihar edeceğini açıklamasının ardından onu sürgüne göndermekle yetinir. Türk ordusunun Yunanlıları geri püskürtmek için taarruza geçtiği günlerde Tosun Bey, Aliye'nin evine gelir ve onunla bir gece geçirir. Fakat kısa süre sonra bu yaptığına pişman olur. Onun kasabada olduğu yönünde haberler alan Yunan askerleri Aliye'nin evi etrafında nöbet tutmaya başlamıştır. Tosun Bey bu şartlar altında yakalanacak ve taarruz sırasında yerine getirmesi gereken önemli görevler başarısız olacaktır. Bu durumun milli mücadeleye zarar vereceğini bilen Aliye, onu ikna edebileceğini bildiği için Damyanos'un yanına gider. Evinin etrafındaki muhafızların geri dönmesi şartıyla Damyanos'un evlilik teklifini kabul eder ve böylece Tosun Bey'i kurtarmış olur. Kısa süre sonra kasaba Türk ordusu tarafından kurtarılır. Ancak kasabadan ayrılan Damyanos ile bir gece birlikte kalan Aliye bir anda en coşkulu Kuvayi Milliye destekçilerine dönüşen Uzun Hüseyin ve Hacı Fettah tarafından suçlanır. İşgal altında Yunanlılarla işbirliği yaptığı için kasabanın namusuna bir leke sürdüğü kabul edilen Aliye, Vurun Kahpeye çığlıkları ile linç edilir. Roman, Tosun'un kasabaya geri dönüşü ve Aliye'nin yaptığı fedakarlığı açıklamasıyla sona erer.